Neden öyle bakıyorsun? Havayı bozacaksın. Az önce kadim dost olduk. Şimdi şu haline bak.
Gerçekten sadece dost muyuz biz?
Evet. Sadece dostuz.
Sırf dostuz, öyle mi?
Bu soruyu ne kadar sorarsan sor. Cevabım değişmeyecektir.
Sırf dostuz, öyle mi?
Lütfen aynı şeyi sormayı bırakır mısın artık?
Dostluk sözü verdiysen arkasında durman gerek. <laughs> Şu an yüzünün halini görmeni isterdim. Ne oldu? Niye bu kadar tedirgin oldun?
Tedirgin mi? Ve tedirgin değilim ben.
Gidelim hadi. Yapacak birkaç işim var. Ne bakıyorsun? Gelsene. Bunların hepsi mutfak gereçleri. Mutfakta kalsınlar.
Annen izin verir sanki. Aptallık etme.
Evet, haklısın. O zaman bir dolaba koy.
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश खाम खा, पलकों पे आए सपनों की क्यों बारिश खाम खा।
कभी जो था मेरा दिल हुआ गैरों में शामिल रहता है कहाँ। अभी से हाल है ऐसा, ना जाने होगा कैसा जो ये हो गया।
इश्क है।